NATO'dan çıktım. Bir kararname NATO'dan çıktık. Güler herkes buna ya.
Siyasette devam eden yetki tartışması ile ilgili konuştu. Cumhurbaşkanı'nın uluslararası sözleşme ve antlaşmaları feshedemeyeceğini söyledi.
Montreux'den de çekilemez, Lozan'dan da çekilemez, NATO'dan da çekilemez, Avrupa Birliği ile yapılan Gümrük Birliği Antlaşması'ndan da çekilemez. Uluslararası hiçbir antlaşmadan Cumhurbaşkanı çekilemez.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, İstanbul Sözleşmesi üzerinden başlayan yetki tartışmaları ile ilgili konuştu.
Bunu yanlış yorumluyorlar. Sanki antlaşmanın kendisi. O zaman anayasa hükmü ne oldu? Sen antlaşmanın kendisinden bütün bunları çekilme ve bütün bunları kararlaştırma yetkisini Cumhurbaşkanı'na bırakırsan o zaman meclisin kabul yetkisi ne oldu?
AK Parti'nin yetki 9 nolu kararname ve 244 nolu kanundan geliyor açıklamalarını da değerlendirdi Perinçek.
Bütün bu antlaşmaların altında bir takım teknik anlaşmalar, teknik sözleşmeler, karşılıklı mükellefiyetler falan filan var. Değil mi? İşte oralarda onlar yürütmeyle ilgili, hükümetle ilgili olduğu için Cumhurbaşkanı'na bir yetki veriyor. Yoksa antlaşmanın bütünü hakkında bir yetki vermiyor.
Erdoğan'ın fesih yetkisi olmadığını vurgulayan Perinçek, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili verilen anayasaya aykırı fesih kararının Danıştay'dan döneceğini açıkladı.
İbaret.
Danıştay nasıl bir karar verir sizce bu konuda? Ya da Danıştay'ın vereceği karar Anayasa Mahkemesi'ne gider mi?
Danıştay kesinlikle iptal eder.
Vatan Partisi lideri yeni anayasa çalışmalarını da değerlendirdi. Tartışacak anayasa yapılmaz dedi.
Anayasa yaparken, yola çıkarken bir kere yolunuz belli olacak. Hani yola çıkalım.
Bir şey dayatmıyoruz diyor. Öyle izah ediyorlar. Biz bir şey dayatmadan herkes rahat konuşsun diyor.
Bakın böyle dersen anayasa yapamazsın.
Perinçek, Türkiye'nin üretim devriminin anayasasına hazırlanması gerektiğini vurguladı.
Üreticiyi baş tacı ilan edenlerin anayasasını yapacağız. Anayasa hükümlerimiz üreticiyi örgütleyecek, üreticiyi harekete geçirecek, üreticiyi özgürleştirecek, üreticiyi üretime sevk edecek bir anayasa olacak.
Vatan Partisi'nin anayasa çalışmalarını da aktardı Doğu Perinçek, güçlü meclis, güçlü hükümet vurgusu yaptı.
Biz hukuki tanımımızı neye dayandırıyoruz? Önümüzdeki sürecin amentüsüne, yani ikinci İstiklal Savaşı üretim devriminin anayasasını yapacağız. Bu anayasa nasıl olacak? Güçlü meclis, güçlü hükümet, örgütlü ve özgür halk. Bakın hukuki tanımı da yaptık.